Fiyatlarıyla, ithalat ve ihracat ilişkileri içerisinde dünyaya açık olan bir ekonominin e, meydana getirdiği, e, uluslararası krizin meydana getirdiği sebep olduğu so- sorunlarla karşılaşması elbette e, anlaşılabilir bir şeydir. Fakat bütün bunlara karşı Türkiye'nin e, sadece ekonomik politikalarla değil, sosyal politikalarla da verdiği cevaplar vardır. Biz ekonomik sorunların, ekonomik sorunların uzun vadede ekonomik politikalarla, büyümeyle, bunun e, yarattığı refahla çözüleceğine inanıyoruz ve e, aşağı yukarı e, bu konuyu çalışan herkesin de bildiği gibi ekonomik politikalar büyümeyi istikrarlı bir şekilde e, uzun vadede devam ettirdikçe e, aşılacak sorunlardır. Ama kısa vadede de bunları önleyecek, bunların sosyal sorunlara yol açmasını önleyecek tedbirlere ihtiyaç bulunmaktadır. Bizim de bakanlık olarak görevimiz budur. Çalışma Bakanlığı her şeyden önce e, sosyal politikaları uygulamakla görevli olan bir bakanlıktır. Çalışanları e, bu politikalarla çalışanları korumakla görevli olan bir bakanlıktır. Geçtiğimiz dönemde uyguladığımız e, bu yaklaşımla biz e, yeni ekonomik modelin yanında bir anlamda yeni sosyal politikalar uygulamaya sokarak e, toplumun e, bu krizden, e, krizlere karşı korunmasını sağlayacak tedbirleri de devreye aldık. Yaptığımız toplu sözleşmeler bu konuda çok önemli adımlardı. Fakat enflasyonist ortam e, o toplu sözleşmelerde ciddi aşınmalara yol açtı. Ama ona karşı da başka tedbirleri devreye soktuk. Biliyorsunuz enflasyon farkını, sadece enflasyon farkını kamu sözleşmesinde söz konusu edilen enflasyon farkını vermekle kalmadık. Aynı zamanda biz ona sosyal denge desteği verdik. Netice itibariyle emeklilerimizi, memur emeklilerimizi, diğer emeklilerimizi bin beş yüz lira olan en asgari, en düşük düzeydeki emekli ma- maaşını iki bin beş yüz liraya çıkararak, onların üzerinde yüzde artışları gerçekleştirerek tedbirler almaya devam ediyoruz. Elbette zor bir dönemden geçiyoruz. Bunlar e, yeterli midir? Bunlara e, bu, yeterli olduğunu söylemek mümkün değil ama bunlara ilaveleri yapacağız.